Ve şimdi anayasa yapma konusundaki anlayışını bizlere kabul ettirdi. Bu çabasını meşrulaştırdı. Hep birlikte var olduğumuz için. Ama şimdi gelinen noktada bizler ayrılsak da o meşruiyetin şemsiyesi altında kendi istediğini dayatma imkanını elde etmiş olduğunu dinleyecek.
CHP'nin eski Genel Başkanı Deniz Baykal, anayasa sürecinde CHP'nin nasıl tuzağa düşürüldüğünü bu sözlerle anlattı.
Bugüne kadar oyalanmış olduğumuzun hesabının sorulması lazım. Çok açık bir tuzağa bizi düşürmüşlerdir. Anayasa tuzağına bizi düşürdüler.
Baykal, 33 ay aradan sonra yeniden grup kürsüsüne çıkarak tarihi bir konuşma gerçekleştirdi.
Bu kürsüyü özlediğim için değil ama bu konuları konuşmaya ihtiyaç olduğunu gerçekten gördüğüm için bu kadar zamanınızı uzun uzun aldım.
Kapalı grupta gerçekleşen bu konuşma CHP Antalya Milletvekili Yıldıray Sapan tarafından kayda alındı. Deniz Baykal kapalı grupta yaptığı konuşmada CHP'nin anayasa sürecinde izlediği yolu eleştirdi.
Siyasi ağırlık önemli değil, herkes eşit katılacak. Sizler de işte üçer temsilci vereceksiniz. Bütün dört parti de verecek, birlikte yapacağız. Bir defa bu tabii kuşkuyla karşılanması gereken bir tablo. Geçmiş deneyimlerimizin bize gösterdiği inandırıcılığı olmayan bir yaklaşım.
Baykal, Anayasa Uzlaşma Komisyonu üyesi Rıza Türmen'in Türklük tanımı olamayabilir sözlerine cevap verdi. Türkiye'nin geçmiş anayasalarında vatandaşlık tanımının nasıl yapıldığını hatırlattı.
Hangi ülkenin anayasası olacak? Türkiye ülkesinin. Ama gelin Türkiye ülkesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuracak unsurların siyasi nitelemesini açık bırakalım. Boşlukta bırakalım. Askıya alalım anlayışı var. Vatandaşlıkla ilgili maddesini de hatırlatayım. Türkiye'de din ve ırk ayırt edilmeksizin vatandaşlık bakımından herkese Türk denir.
Kılıçdaroğlu'nun kredi açıklamalarının tersinen İmralı'nın istekleriyle yapılan anayasanın daha büyük çatışmalara yol açacağını belirtti.
Bakın, İmralı'dan bunu istiyorlar. Değiştirin bu anayasal yapıyı diyorlar. Değiştirirsek barış güvence altına alınacak. Yani 100 yıldan beri devam eden bu büyük etnik gerilim tablosu Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda siyasi kimlik değiştirildi, etnik eşitlikler İma edildiği zaman açıkça söylenmese de birden sağlanacak. Buna inanmamızı kimse bizden beklemez. Bu demin anlattığım yalanlar ki işte yeni büyük yalan da budur.
Ulus devletlerinin modasının geçtiği iddialarına da cevap veren Baykal, ulus devletlerinin tam aksine güçlendiğini ifade etti.
Ulusal kimliği alacaklar, yani tahrip edilmiş hale getirerek alacaklar. Buna karşılık ne verecekler? Başkanlık rejimini verecekler. Mübadele budur, değiş tokuş budur, tezgah budur.
Baykal, ulus devletten asıl rahatsız olanların cemaatler olduğunu söyledi.
Etnik ayrımcılık peşine koşanlar var. Bir de ulus devletin dini cemaatlerin iktidarına darbe vurmuş olmasından rahatsız olan çevreler çok açık bir şekilde cemaat egemenliğine, dini örgütlenmenin siyasi egemenliğine kapıyı açar diye bu ulus nitelenmesinin dışına ülkeyi çıkarmaya çalışıyorlar.